Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Yine F C yirmi altı oyunuyla sizlerle beraberiz. Bugün F C yirmi altıda en doğru ayarları sizlere göstereceğim. Edindiğim tecrübelere göre ve beş altı oyundur, yedi oyundur, e, FIFA ve F C olarak. Önce FIFA olarak, daha sonrasında F C olarak devam eden bu futbol oyununda, e, yıllardır devam eden bir sorun var arkadaşlar. Zaten, e, kariyer hikaye modundan çıkıp daha çok online kısma zaten geçmişti. E, belli dönemlerde, belli sezonlarda oyunda hep bir problemler oluyor. Aslında bu tamamen bilerek yapılıyor. En doğru ayarları sizlere bugün göstereceğim arkadaşlar. Benim de çok sık yaşadığım ve F C yirmi altıda yaşanan en büyük sıkıntı şu anki, e, defans yapma sorunu. Onu da kendimce bir şekilde çözmeye çalıştım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videolara ve yayınlara da gelmeyi unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Normal standart, e, ayar yaparken ana menüden oyunun açıldığı yerden ayarlarınızı her zaman yapın. Ama her zaman olduğu gibi bazen kol ayarları falan değişiyor. Hala bunları çözemediler. Çözmek istemiyorlar. Ayarlara geldik. Hemen kontrollere bir bakalım. Xbox koluyla oynuyorum. Bilgisayardan oynuyorum. Fakat, e, tabi sadece koşu tuşu farklı. Diğerleri PlayStation kolu mantığıyla. Şutu kare yani çarpı, e, havadan pas, ortayı da yuvarlak yaptık. Defans kısmında ise kayarak müdahale yine yuvarlak B. E, kovalama, itme çekme de kare yani X olacak arkadaşlar. Bunu siz kendi kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Burada anlatılacak pek bir şey yok. Klavye ayarları ayrıyetten yine orada çıkar, ona göre yaparsınız kendi istediğiniz gibi. Oyun ayarları kısmına gelecek olursak. Şimdi arkadaşlarım, oynanış ve oyun türlerinde, oyun türü ayarlarında iki türlü ayar var. Onu değineceğiz. Ön ayar kısmında her zaman rekabetçi yapın arkadaşlar. Ben bunları rekabetçi yaptığım halde habire değişiveriyor ve otomatik şut bilmem ne açık kalıyor. Sebebini çözemedim arkadaşlar. Her zaman rekabetçi olarak oynayın. Otomatik şut, destekli kafa vuruşları bunlar kapalı. Böyle şekilde alışın arkadaşlar zaten. Ama dediğim gibi oyun habire ayarları değişebiliyor. Ee, onu anlam veremiyorum. Şut desteği önemli olan bu arkadaşlar. Şimdi burada normalde destekli olacak zaten. Ama siz bunu mutlaka, e, hassas yapmalısınız. Bu yeni gelen özelliklerden biri. Şut olarak hassas mutlaka yapmalısınız. Buna alışınca toplarınız hedefe daha iyi gidebilir. Yönü de iyi verirseniz ve de yüksek top hızlarına da ulaşabilirsiniz. Şut desteği hassas dediğimiz kısmı aslında şuradan şu şekilde görebilirsiniz. Hemen görselden arkadaşlar Evet, görsel seçenekler içerisindeki hassas pas görselleri, şut görselleri kısmı aslında bu bizi ilgilendiren şut. Bu da gördüğünüz üzere şekildeki gibi şut nereye atmak istediğinizi size gösteri veriyor. O yüzden bu içerik güzel olmuş diye düşünüyorum. Ee, pas kapalı zaten. Bunlar yarı yarı destekli, orta desteği destekli, havadan pas desteği destekli. Bunları bu şekilde yapmanız iyi olacak arkadaşlar. Uzaklaştırma desteği de yönlü zaten. Defans olarak da eskiden eski savunma vardı. Bununla biz oynuyorduk ve gerçekten güzeldi arkadaşlar. Sonrasında taktiksel savunmaya getirdiler. Bize bunu alıştırdılar. Ve şimdi de zaten gelişmiş savunma var. iki senedir yanlış hatırlamıyorsam var arkadaşlar. Gelişmiş savunmada oynayın. Yarı taktiksel yarı da eski savunma mantığı var arkadaşlar. Ama F C yirmi altıda e, defans yapma konusu gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Gelişmiş savunmaya alışın. Kasti fauller tabii ki de açık olacak. Bunlar açık. Otomatik değiştirme arkadaşlar. Normalde e, hava toplarında, ortalarda ve boşta kalan toplarda oyuncu değiştirmeyi sağlıyor. E, fakat bazen sıkıntı oluyor arkadaşlar. Çok sorun yaşıyoruz. Özellikle işte bu oyunda yirmi altı oyununda e, birden başka bir adama geçebiliyor. E, tam böyle adamla gideceksin, hop başkasına geçiyor, gözün göremiyor. O yüzden sıkıntı var arkadaşlar. Muhtemelen gol fazla olsun diye özellikle Ultimate Team'de bu sıkıntıları yaşattırıyor bize. E, normalde bu ayarlardan çıkıp ne yaparsınız daha iyi olabilir? İki tane seçeneğiniz var. Deneyin derim arkadaşlar. E, ilkinde otomatik olarak deneyin arkadaşlar. Burada daha az hata yapma olasılığı oluyor. Ee, otomatik değiştirirken sizin aslında istediğiniz şeye geçiş yaptırıyor kendi otomatik. Ee, ben bunu da denedim. Güzeldi ama yine sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Ve ayarlar zaten değişiyor, böyle karman çorman oluyor bazen. Yaptığım ayarlar bazen durmuyor. Ee, ama otomatikte bir süre kullandım, memnun gibiydim. Ama en sonunda illallah ettirdi. O yüzden arkadaşlar manuele aldım. Yani bir oyuncuyla gidiyorum, onunla müdahalemi yapıyorum. Yapamıyorsam adamın gideceği pozisyona göre hemen diğerine geçmeye çalışıyorum. E, bazen ihtiyaç oluyor, otomatik geçsin ihtiyacı oluyor. Ama manuelle kendimi az çok daha çok dikkat ettirmeye çalışıyorum. Manuel yapayım, hata bende olsun, bilgisayarda olmasın. Söveceksem kendime söveyim. O yüzden manuelde kullanın derim. Manuel kullanırsanız, biraz da alışırsanız arkadaşlarım, alışma süreci olacak. E, gerçekten bu hata düzelene kadar şu meta sorunu, yani defanstaki meta problemi çözülünce yine E, bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. E, şu an en iyisi sadece manuel arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bazı yayıncı arkadaşlarımız da hani, e, hava toplarında ortalarda ve boşta kalan ya da boşta kalan ve ortalarda seçtirtiyor. Ben de onları kullanıyordum. Ama illallah ettirdikten sonra en iyisi bence manuel. Kendiniz yapın. Analogla ya da işte, e, oyuncu geçme tuşuyla istediğiniz adama geçmeye çalışın. Yine mi hata oluyor? Elbette oluyor. Algılamıyor. Yani sen bir defansın sağındaki değil solundakine geçmeye ç- istiyorsun. Ama olmuyor. Analogla da yapıyorsun. Ee, ama yine de bir şekilde o adama geçittiriyorsun. Manuel daha iyi arkadaşlar. Koşturun. Topun peşinden koşturun. Adamı koşturun. Sonra değiştirin. Diğer istediğiniz adama geçin. Otomatik değiştirme hareketini de yardımını da e, yüksek değil, düşük bir ihtimal ama mutlaka yok olarak yapın. E, çünkü koşma süresini ayarlattırıyor burada. O yüzden sıfır koşma süresi olsun. Yani anında değiştirme yardımı olsun arkadaşlar. Bu klasik oyuncu ile ilgili sağ analog stick değiştirme hassasiyeti üç yapacağınız, sizde dört olabilir. Oyuncuya geçmek klasik zaten, reaksiyon süresi açık. E, reaksiyon süresi hassasiyeti ise sizde altı olabilir. Bunu beş yapın. Ve bu ayarları unutmamaya çalışın. Çünkü oyun değiştirebiliyor bazen. Sebebini bilmediğimiz şekilde. Oyuncu kilidi kapalı. Bunu açıkta yapabilirsiniz. Gösterildiği üzere bunu yaparak oyuncuyu kilitleyebiliyorsunuz. Kendinizi e, o şekilde müdahale yapabilirsiniz. Dribbling, basitleştirilmiş beceri hareketleri. Bu kapalı. Bunu sağ analogla zaten şeyleri yapabiliyorsunuz. Bunu açık deneyebilirsiniz. Bir bakın arkadaşlar. Çünkü daha kolay yapılabilme özelliği var. Ama bazı hareketleri tabii ki de yapamıyorsunuz. Bunu bir bakın. Hoşunuza giderse öyle yapın ama biraz kolaya da kaçmak oluyor, onu söyleyeyim. O yüzden kapalı yapabilirsiniz ama açık deneyin. Ben de bir açıkta bir deneyip bakmak istiyorum uzun bir süre. Kaleci arkadaşlar, bunlar destekli varsayılan. Analog sprinti mutlaka kapalı yapın. Çünkü koşma tuşuna bastığınızda o şeyi algılıyor ve e, daha uzun süre basılı tutarsa oyuncu o zaman hızlanıyor. Bu da aslında sıkıntılı. Siz bir kere bastığınızda adam hızlı koşsun. Zaten sağ analoğu ittirdiğinizde ayağından bayağı topu açıveriyor. O yüzden sprint kapalı olsun. Tetik efekti de kapalı olsun. Kullanıcı titreşim geri bildirimi de gelişmiş olsun arkadaşlar.
Oyun türü ayarlarında arkadaşlar rekabetçi ve özgün diye iki bir şey çıktı arkadaşlar. Aslında özgün denilen şey e, normal hız. Oyun hızını seçiyoruz ya, aslında normal hız diyebiliriz. Daha böyle gerçekçi hissiyat size vermeye çalışıyor. Rekabetçi ise arkadaşlar bildiğimiz Ultimate Team modundaki harala gürele gibi böyle abuk subuk hareketler hızlıca yapılıyor ya. Onun şeyi bu aslında, o hızdaki ayar. Ee, çok çalım atıyorlar falan filan böyle absürt bir şekilde. Aslında rekabetçi dediğimiz o oyuncular daha hızlı. Bu da hızlı mod gibi düşünebilirsiniz. Rekabetçi yapabilirsiniz. Ben öyle oynuyorum. Ama zevk almak istersem özgünde yapabilirim. Bu da hava koşulları, rüzgar etkilerini falan yansıtıyor arkadaşlar. Bunu kapalı yapın. Açık yaptığınızda, yani özgün değil özel yaptığınızda bak burada böyle. Sprint hızı yavaş. Bak otuz beş. Özel dediğimiz aslında özgün oluyor bir nevi. Rekabetçi de normal elli oluyor. Tabii kapalı olduğu için ellidir diye düşünüyorum. Ultimate Team'de zaten oyun kendi kafasına göre, kartların gücü, özelliği, kimyasına göre sizi zaten <laughs> fazla rekabete sokuyor. Kamera ayarları. Evet arkadaşlarım, Ultimate rekabetçi kamerayı devre dışı bırakın. Etkin yapmayın. Devre dışı bırakın ve tek oyunculu kamerayı tele yayın yapabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum. Ee, normalde taktiksel kullanılıyor ya da eski falan ama hiç eskiye de benzemiyor arkadaşlar. Ama tele yayın ben yıllardır iki bin sekiz iki bin yedi oyunlarından beri hep o kamera modunda kullanıyorum. Hepsini tele yayın yapabilirsiniz. Evet, şimdi tele yayın yaptık ya. Kamera yakın olacak. O zaman ne yapıyoruz? Yakın değil böyle daha bir etrafı görelim ama güzel olsun diyorsanız yüksekliği yirmiye çekeceksiniz. Yakınlaştırmayı da sıfır yapacaksınız. Bunlar da on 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 kalacak. Şimdi görsel kısmında arkadaşlar ping, dalgalanma vesaire olduğunda anlamak için her zaman açık değil de sadece hatalı olduğunda, yani yavaş, sıkıntılı bir internet olduğunu gösterdiğinde bunu göreceğiz. O yüzden bağlamsal yapalım. File gerginliği gergin yaparsanız filenin sesini duyarsınız arkadaşlar. Yani gol olduğunda çat diye ses geliyor. O yönden güzel oluyor. File şeklini ben normalde varsayılan bırakıyorum ama bazen şey hoşuma gidiyor. Eski böyle altmışların kaleleri olur ya. Üçgen, kare, dikdörtgen, yani üçgen yapılabilir aslında ama standartta bırakıyorum. Şimdi ses kısmı da ee, buradan müzikleri falan tabii ki de açabilirsiniz. Yayın video çektiğim için telif yememek için bu şekilde kapalı yaptım. Anlatım dilini Türkçe yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ekibi de varsayılan bizimkiler arkadaşlar. Maç anlatım sesi yüksek. Stadyum vesaire yüksek. Bunu kapalı yapacaksınız. Rush'ta öyle bir şey yok arkadaşlar. Aynen rastgele diyoruz. Bunlar da full arkadaşlar. Rush sesinde kapalı da yapabiliriz aslında oyun içi müzik sesini. Bunu kapalı yapayım ben kendim. Kurallarda burada <laughs> çok kere sıkıntı yaşadım. Hangisiydi? Elle müdahalede arkadaşlar. Kariyer yapıyorum, teknik direktör falan yayınlarda gördüyseniz eğer. Her şeyde penaltı oluyor. O yüzden bunu sadece yalnızca açık penaltılar hariç dedim arkadaşlar. Offside tabii ki de <laughs> açık olacak. Yoksa her şeyi gol atarsınız. Hakem katılı normal varsayılan yapabilirsiniz. Sakatlıkta açık olsun bir zahmet. Görüntü kısmı arkadaşlar. Bunu hiç ellemedim. Bu kendisi şey yapmıştı. Ee, kenarsız seçtirdi. üç yüz altmış hertz iki K monitörüm Asus R O G e, monitörünü bu şekilde ayarladı. E, üç yüz altmış hertz zaten altmış F P S kilitledi. V-Sync bu açık olabilir. Çünkü sıkıntı donma kasma yaşanmaması için. Bunları varsayılan yapabilirsiniz. Şimdi grafik kısmında da arkadaşlar bunu işleme kalitesi bende ultra vesaire. Arada bir böyle korner vesaire kullanırken böyle titriyor. Aslında bunları düşürebilirim. Telli saç falan bunları kapalı ya da otomatik yapabilirsiniz arkadaşlar. Çim kalitesi bence ultra olmalı. Taraftar kalitesi de belki. Kumaş da olabilir. Aydınlatma size kalmış. Bulanıklılığı ben kapattım. Sevmiyorum arkadaşlar. E, telli saçı açık yapmıştık. Yani bunu da cihazınıza göre yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, benim anlatacaklarım bu kadardı. F C yirmi altıda hatalı belli şeyler var, defans konusu falan. Onları bu şekilde ve genel ayarları ve de grafik ayarlarını bu şekilde yaparak oyundan en iyi verim alabilirsiniz. Ee, Ultimate Team oynayanlar vardır tabii ki de. Ama kariyer modu da oynanabilir. Siz nasıl denemek istiyorsanız, e, ama fazla Ultimate Team'e çok şey yapmayın. Gözünüzü karartmayın. Çünkü para harcattırmaya yeltendirtiyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Ee, daha iyi oyuncu falan eyvallah ama bir sene sonra sıfırlanıyor. O zaman değer, değer mi değmez mi bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, oyuncu kariyerimizin videoları paylaşılıyor. Ee, canlı yayınlarda da oynuyoruz. Teknik direktör kariyeri ya da sizlerle ya da farklı içerikler de oluyor. Sizlerden destek bekliyorum. Kanala abone olmayı, videoya, yayına beğeni atmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.